Merhabalar saygıdeğer yatırımcılarımız. BalansFx Araştırma Biriminden Tufan Demir ben. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim. Bugün öğlen 12'de Euro bölgesinden PMI rakamları geldi. 58 ve 55 olarak olumlu bir veri geldi. Veri seti geldi. 12.30'da İngiltere tarafından PMI rakamlarını göreceğiz. 17.45'te bu sefer Amerika tarafından PMI rakamları gelecek. Dikkatle takip edeceğiz. Tekrardan 17.45'te de Hizmet Satın Alma Müdürleri Endeksi PMI rakamlarını göreceğiz bugün içerisinde. Euro dolar tarafına geldiğimiz zaman güçlü dolar teması hala devam ediyor. Dolar endeksinin güçlü gidişatı devam etmekte. Euro dolarda trendimiz hala aşağı. 1.12.60, 1.13 bandı altında 1.12.15, 1.11.65 hedefleri gündeme gelebilir Euro dolarda satış baskısı devam etmekte. Senaryonun tersi, beklentinin tersi olabilmesi için 1.12.60 üzerinde 4 saatlik kapanışlar gerekli. Bu senaryo altında 1.13, 1.13.50 seviyelerine yükselişler gözlemleyebiliriz. Ama asıl senaryomuz 1.12.60, 1.13 bandı altında satış baskısı, düşüş trendi. Sterlin dolar tarafına geldiğimiz zaman kısa vadeli trend tekrardan aşağı dönmüş vaziyette. Günlük trendimiz satış trendi, düşüş trendi tekrardan 1.34.05, 1.34.65 direnç bantları altında 1.33.70, 1.33.30 seviyelerine kadar geri çekilişler gözlemleyebiliriz sterlin dolar tarafında. Bu senaryonun tersine dönebilmesi için 1.34.05 üzerinde 4 saatlik kapanışlar yapmalı. Bu takdirde 1.34.65, 1.35.15 bantlarına yükselişler gözlemleyebiliriz ama asıl senaryomuz, asıl beklentimiz aşağı trend yönünde sterlin dolarda devam etmekte. Dolar Japon yeninde yükseliş trendi devam ediyor. Kısa ve orta vadeli olarak 114.80, 114.45 güzel destekler, çalışan destekler. Bu destekler üzerinde 115.40, 115.75 bantlarına yükselişler gözlemleyebiliriz dolar Japon yeni tarafında. Bu stratejinin, bu trendin aşağı dönmesi için 114.80'in altında 4 saatlik kapanışlar yapması lazım. 114.80'in altında yapacağı 4 saatlik kapanışlarla 114.45, 114.03 hedeflenebilir aşağı yönde. Fakat asıl senaryomuz 114.45 üzerinde 115.40, 115.75 seviyelerine kadar alım fırsatı, yükseliş trendi devam ediyor dolar Japon yeni tarafında.
Dolar TL'ye geldiğimiz zaman 12 seviyelerinin üzerine gelmiş vaziyetteyiz. Dolar TL'de yükseliş bandı sağlam şekilde devam ediyor diyebiliriz. 11.50, 11.75 destekleri üzerinde 12.20, 12.45 hedeflerimiz hala mevcut yukarıda. Trendin tersine dönebilmesi için 11.50'nin altında kapanışlar yapması gerekiyor. 4 saatlik kapanışlar. Bu takdirde 11.25, 11.10'lara kadar geri çekiliş gözlemleyebiliriz. Fakat her geri çekiliş alım fırsatı olarak dolar TL'de karşımıza çıkıyor. Özellikle Aralık ayında faiz indirimi olacak mı olmayacak mı belirsizliği TL tarafında değer kaybına devam ettiriyor TL tarafını. Dolayısıyla 12.45 seviyelerine hazırlıklı olabiliriz dolar TL tarafında. Ons altına geldiğimiz zaman 1850-1870 arasında bir sıkışma mevcuttu. Bu seviyeler, bu bantlar arasında uzun süre kaldı altın. Fakat dün itibariyle 1807 bandına kadar bir geri çekiliş gözlemledik. Burada tabii Powell'ın tekrardan aday gösterilmesi Biden tarafından ve faiz arttırımı araçlarını kullanabileceğine dair sinyaller vermesi Amerika tarafının ons altını aşağı çekti. Özellikle tahvillerin yükselişi de altın tarafını aşağı çeken önemli faktörlerden biriydi. Altın tarafında kısa vade trendimiz aşağı dönmüş vaziyette. 1818-1825 direnç bantları altında 1800-1790 destekleri hedeflenebilir. Bu senaryonun tersine dönebilmesi için 1818 üzerinde 4 saatlik kapanışlar gerekli. Bu takdirde 1825-1834 bantlarında bir yükseliş gözlemleyebiliriz. Ama asıl senaryomuz 1825 altında 1800-1790 seviyelerine kadar geri çekilme senaryosu. Orta vadeli baktığımız zaman orta vadeli trend şu an için değişmedi. Orta vadeli trendin değişmesi için 1835'in altında haftalık kapanışlar gözlemlemeliyiz. Orta vadeli olarak şu an trendimiz yukarı ama 1835'i dikkatle takip edeceğiz ons altın tarafında. Gümüşe geldiğimiz zaman ons altının öncü göstergesidir biliyorsunuz ve kısa vade trendi aynen ons altın gibi aşağı dönmüş vaziyette. 24.50-24.75 direnç bantları altında 24.21, 24 dip seviyelere kadar geri çekilişler gözlemleyebiliriz gümüşte. Bu senaryonun tersine dönebilmesi için 24.50'nin üzerinde 4 saatlik kapanışlar gerekli. 24.50'nin üzerinde 4 saatlik kapanışlar yapması halinde 24.75, 25.01 direnç bantlarında yükselişler gözlemleyebiliriz. Ama asıl senaryomuz 24.50, 24.75 altında 24.21, 24 seviyelerine kadar bir geri çekiliş senaryosu.
Ham petrol tarafına geldiğimiz zaman özellikle Japonya ve Hindistan'ın da petrol rezervlerini piyasaya süreceği haberleriyle düşüş baskısını biraz daha derinleştirdi. 76.90, 77.90 iki önemli direnç. 76.90 ve 77.90 dirençleri altında 75.25 ve 74.35 destek bantlarına kadar geri çekilişler gözlemleyebiliriz. Özellikle Amerika, Hindistan, Japonya ve Çin'den gelen rezerv haberlerini dikkatle takip etmeliyiz. Bu senaryonun tersine dönebilmesi için 76.90 üzerinde 4 saatlik kapanışlar gereklidir. 76.90 üzerinde yapacağı 4 saatlik kapanışlarla 77.90, 78.95 seviyeleri hedeflenebilir. Fakat asıl senaryomuz 77.90 altında satış baskısı, düşüş trendi olarak söyleyebiliriz ham petrol tarafında. Endekslere geldiğimiz zaman DAX 40 kısa vadeli yönünü aşağı çevirmiş vaziyette şu an için. 16.150, 16.225 önemli dirençler. 16.150 ve 16.225 altında 16.055 ve 15.975 desteklerine geri çekilişler gözlemleyebiliriz. Bu senaryonun tersine dönebilmesi için, alışların derinleşebilmesi için 16.150 üzerinde 4 saatlik kapanışlara ihtiyaç vardır. 16.150 üzerinde yapacağı 4 saatlik kapanışlarla 16.225, 16.300 direnç bantları hedeflenebilir. Ama asıl senaryomuz, asıl söylememiz gereken senaryo düşüş trendi, düşüş baskısı ortalama 16.225 seviyelerinin altında 16.055, 15.975 seviyelerine kadar bir düşüş gözlemleyebiliriz DAX tarafında. Nasdaq'a geldiğimiz zaman aynı şekilde özellikle teknoloji şirketlerinin sabit gidişatı var son iki gündür. Bunun yanında tabii tahvil fiyatlarının artması Nasdaq endeksine olumsuz yansıyor, negatif olarak yansıyor. Dolayısıyla Nasdaq tarafında da kısa vadeli trendimiz aşağı dönmüş vaziyette şu an için. 16.410, 16.500 dirençleri altında 16.260, 16.150 destek bantlarına kadar geri çekilişler gözlemleyebiliriz. Bu senaryonun kısa vadede terse dönebilmesi, alışların derinleşebilmesi için 16.410'ların üzerinde 4 saatlik kapanışlar gerekli. Bu takdirde 16.500, 16.600 seviyelerine yükselişler gözlemleyebiliriz. Fakat asıl senaryomuz ilettiğim gibi 16.500 seviyeleri altında 16.260, 16.150 seviyelerine kadar düşüş baskısı, düşüş fırsatı. Bitcoin tarafına geldiğimiz zaman 60.000 Teknik ve psikolojik anlamdaki dirençten bahsetmiştik. Bu hafta içerisinde bu 60.000 direnci de sağlam çalışıyor şu an için. 58.100 60.000 bandı altında 56.500 54.475 desteklerine kadar geri çekilişlerin devamını gözlemleyebiliriz. Bu senaryonun tersine dönebilmesi için, alışların derinleşebilmesi için 58.100'lerin üzerinde 4 saatlik hatta haftalık kapanış görmemiz gerekiyor. 58.100'lerin üzerinde yapacağı 4 saatlik veya haftalık kapanış sonrasında 60.000, 61.300 seviyeleri hedeflenebilir. Fakat ilettiğim gibi 60.000 psikolojik anlamda önemli bir dirençtir. Dolayısıyla bu 60.000 seviyesinin altında 56.500, 54.775 ve 475 seviyelerine aşağı yönlü hareketlere hazırlıklı olmalıyız bugün içerisinde. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim. Tekrardan görüşmek üzere.